Uzun bir aradan sonra herkese selam. Uzun bir ara oldu çünkü bunu içeride anlatacağım size neden uzun bir ara girdiğini. Şu an anahtar elimde, evime geldim. Dedim ki bir vlog çekeyim bari. Şu an burası çok karanlık. Birazdan içeri gireceğiz. Eve girdim. Ay konuşamadım. Eve girdim. Şimdi önce şu perdeleri açayım, biraz içeri ışık girsin. Valizim hala <laughs> orada duruyor.
Ay evimi özlemişim kız.
Giderken de yatağım toplu olan gitmişim. Ay tipime bakın, çok kötüyüm. Evimi özlemişim ha. Samsun'a gelesim gelmemişti ama evi özlediğimi fark ettim şu an. Önce bir valizimi içeri alalım. Evet valizim. Kolumu ağrıtan o valiz. İçi çünkü aşırı dolu. Klasik üniversite öğrenci evi valizi yani. İçi yemek dolu. Ayakkabılarımı da alayım. Herkese tekrardan selam. Lütfen tipimin kusuruna bakmayın çünkü hatta konuşamıyorum bile. on iki saatlik bir yoldan geldim. Hatta buradaki yolu da sayarsak on üç on dört saat eder yani. on üç buçuk saat falan ediyor. Aşırı yorgunum, aşırı halsizim, yüzüm gözüm şiş, böyle buralarım morarmış yorgunluktan falan. Uzun süre sonra dedim ki bir tane vlog çekeceğim. Çünkü çok sinirlerim bozuldu. Son attığım video inanılmaz güzel oldu. Ona rağmen izlenmedi. Hatta bu sabah bir baktım YouTube'dan kaldırılmış. Ona bir bakmam lazım, geri yükleniyor mu falan. Neden kaldırıldı, neden kilitlendi videom hakkında da hiçbir fikrim yok. Hiç izlenmedi, çok moralim bozuldu ve Samsun'da o kadar vlog çekebilirdim ki hiç çekesim gelmedi. İçimden gelmedi çünkü ben bu kadar uğraşırken hiç izlenmemesi benim sinirimi bozuyor. Ama bu sabah yine bir gaza geldim. Videomun kaldırıldığını görünce hepten sinirlendim. Gaza geldim. Dedim ki böyle hafif tatlı sohbet havasında üniversiteye dönüş, öğrenci evime dönüyorum, vlog çekeyim dedim. Valizimi falan açarız birlikte, valizimi yerleştiririz. Hatta e, birkaç kıyafet falan, birkaç değil hatta bayağı dolabımdaki kıyafetleri elemeyi düşünüyorum. Çoğunu Instagram'da bir tane şuraya bırakıyorum. Dolap hesabı açtım kendime Instagram'dan. Oradan satacağım ürünlerimi. Beni takip edebilirsiniz. Oraya yükleyeceğim dedim, böyle bir iki günlük bir vlog olsun, dönüş vlogu olsun. Gerçekten inanılmaz yoruldum ya. Şimdi bu valizi nasıl boşaltacağım, nasıl yerleştireceğim bilmiyorum. Bu arada eve korkarak girdim çünkü geçen geldiğimde bu odada şu yerler falan hep o büyük karıncalar var ya, onlardan doluydu. Ama bu sefer öyle bir şey olmamış. Olmuş. Şurada bir tane böcek varmış ama kendi kendine kurumuş, parçalanmış bir şeyler olmuş. Bakın. Burada bir şeyler yaşanmış. Ne yaşanmış bilmiyorum. Arkadaşlar evim giriş katta olduğu için böyle şeyler çok normal. Maalesef bir yerlerden giriyorlar yani. Öyle. Biraz dinleneyim ben. Şu ufak dinleneyim. Birlikte valizimi boşaltalım. Kıyafetlerimi yerleştirelim. İçindeki yiyecekleri falan yerleştirelim. Bu arada çok beğenerek aldığım bir tane ceket vardı. O da Geldi. Onu da birlikte açarız hazır gelmişken. Aşırı beğendim. Çok güzel. Umarım hayal ettiğim gibi durur üstümde. Gerçekten çok güzel bir ceket çünkü. Sizin de çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Bunu da birlikte açarız birazdan. Telefonu böyle koyuyorum çünkü bu tarafa koyarsam eğer karanlık çıkacak. O yüzden
Çıkacak. Gerçekten. O kadar yorgunum ki konuşamıyorum. Ama bu vlogu çekeceğim.
şuradaki buzlu yiyecekleri önce yerleştirelim dedim. Çünkü onlar eridi neredeyse. Artık buzlu yiyecekler değiller. Tek göstereceğim size zaten ne var ne yok. Şöyle şu tarafıma döneyim. Bunu böyle açana kadar ben şöyle geçsem poşet de lazım olabilir aslında. Çatalla. Ben yoruldum ki ve yanındaki teyze aşırı konuşuyordu. Kulaklık kulak içi de değil. Bildiğiniz J B L var kulak üstü. Hani teyze görüyorsun kulaklık takılı, bana bir şeyler söylemeye çalışıyor. Ben de sürekli kulaklığımı açmak zorunda kalıyorum falan. Teyze de beni çok yordu. Açıyorum.
Yes, başardım. Başardım.
Tabii ki içinden bir poşet daha çıkıyor. Su gibi olmuş. Su su. Şimdi öncelikle Karadeniz itemi iki adet çökelek. Bu bir Karadeniz itemidir. Yani bu taraflar çok yeniyor mu bilmiyorum ama biz bunu su gibi tüketiyoruz Karadeniz'de. Bunu bilmeyen yoktur. Bunları atıyorum şimdi buzluğa. İki adet annemin daha önceden haşlamış olduğu fasulyeler. Ben daha kolay salçasını yakayım, bunları atayım, kolayca yapayım diye önceden haşlayıp buzluğa atmıştı. Onları getirdim. Ve bunu sona saklayacağım. Bu da Zehra ablanın börekleri galiba. Evet, Zehra ablanın börekleri. Bu da şöyle, ben kaş bıyık almayı falan sev...
Seviyorum ne yani, ne alaka?
Ben kaş bıyık almayı falan biliyorum, tamam mı? Zehra abla da bana bıyıklarımı alır mısın demişti. Ben dedim ki bana börek yaparsan alırım bıyıklarını. <laughs> Börek yaptı bana öyle. <laughs>
Karşılıksız hiçbir şey yapmam.
Börek yaptı bana öyle. Ben geldi biraz da ve geliyorum. Öğrenci evine geliyorum. Aç kaldığımı bildiği için börek yaptı o yüzden bana. Şimdi bunu buzluğa atacağım. Bu da mantar. Annem önceden haşlamış. Buzluktaydı. Ben de mantar çok severim. O yüzden bana verdi. Zehra ablanın böreklerinin devamı. Bu da ikinci mantar. İki tane koy. <clears throat> Annem iki tane koymuş. Çünkü ben mantar aşığıyım. Ve en can alıcı nokta. Bir Samsunlu'nun buzlu poşetinden ne çıkabilir? Tabii ki kıymalı pide. Tabii ki.
Bu kıymalı, bir tanesi peynirli. Ve evdekilere dedim ki sakın kıymalıları çok yemeyin, ben götüreceğim. Bunda da peynirliler var.
Aşkım bu benim ya. Bu benim aşkım ya. Allah'ım dünyanın en güzel şeyi olabilir şu. Şu var ya, dünyanın en güzel şeyi olabilir ya.
Bunu şu an sen izleyen Samsunlu varsa şu an beni izleyen burada. Benim ne demek istediğimi anlıyor zaten o. Hani bir şey anlatmama gerek yok. O beni anladı şu an. Diğerleri anlamasa da olur. Çünkü o beni anladı. Bu kadardı. Bunları da atıyorum şimdi. Evet, buzlu poşetler bu kadar. E, valizim içindekileri açacağım şimdi. Aslında ben videoda çekecektim ya. Reels. Öğrenci evine giderken ki valizim falan gibi. Bilmiyorum, başka düşünmedim. Bu buzları da çekecektim ama YouTube için feda ettim. O yüzden siz, siz, sizin için feda ettim o videoyu. Şimdi siz o yüzden bu videoyu beğeniyorsunuz ve yorum yapıyorsunuz lütfen. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Gerçekten moralim çok bozuluyor. Videom az izlenince moralim aşırı bozuluyor. Yani zaten YouTube'da yeniyim. Moralim bozulsun istemiyorum.
Lütfen ben bu videoyu çekiyorsam ve on iki saat on üç saat yol gelmişsem ve bu videoyu çekiyorsam siz de bence kanalıma abone olup videomu beğenip beni Instagram'dan takip edersiniz ve yorum da yaparsınız. Bence yaparsınız yani. Hani, yani zorla değil ama bence bu videoyu izleyen her insan evlat bunu yapar diye düşünüyorum.
Dinlenelim, şu valizi açalım birlikte. Şimdi düzeltmeden önce şimdi şu kargoyu açalım, yoksa ben meraktan çatlayacağım. Gerçekten zaten bunu almak için gelmemi bekledim yani, çünkü kargo yetişmezdi. Alacak kimse yok. O yüzden bunu çok merak ediyorum. İnşallah beklediğim gibi çıkar ya. Gerçekten ay, yanlış gönderdiler sandım bir an. Rengi farklı duruyordu çünkü. Bunda duruşunu falan çok merak ediyorum. Çok güzel bir ceket. Aa, muhteşem. Beni zaten Instagram'dan takip edenler bilir ki bu ben ya. Bu ben. Şu ceketin güzelliğine, kalitesine, kalıbına bakar mısınız? Şimdi giyeceğim. Bekleyin. Şurada giyeyim, geliyorum. Ceket çok güzel. Ama bir beden büyüğü mü olsaydı dedim şu an. Dedirtti bana. Bir bakın. Aynada bakın. Ceket inanılmaz güzel. Ama yani bir büyüğü yok gerçi. Hayır ya. Bu iyi oldu bence. Çok güzel bir ceket ya. Telefonumu böyle sabitliyorum. Şimdi valizimi boşaltacağız birlikte. Valize neler koymuşum onları göstereceğim. Zaten çoğunlukla kıyafetlerimi orada bıraktım, yani yarısını. Valize sığdırmam gereken önemli şeyler vardı. Biliyorsunuz ki öğrenci evi en çok ihtiyaç olan şey kıyafet değil, yiyecektir. Şimdi birlikte valizimi açıyoruz. Ve tabii ki bizi bir sucuk karşılıyor arkadaşlar. Sonra burada annemin bahçeden toplamış olduğu biberler var. Köy biberi.
Bu arada mis gibi kokuyor. Ve yine bir saklama kabı. Annemin meşhur tırtır tır konuşamadım. Annemin meşhur tırtıl tır, tırtıl.
Konuşamıyorum ya, neden?
Annemin meşhur tırtıl kurabiyesi. Yine çantam. İçinde gözlüğüm falan var hatta. Evet, gözlüklerim var. Yine çantam. Bu arada bu ayakkabılarım yıkandı yeni. Ama şu altındaki asla çıkmıyor. Yani sakız mı yapışmış ne? Geçen oldu. İki gün önce falan oldu. Asla çıkmıyor. İçinde de çorap falan var. Ayakkabıların şekli bozulmasın, hem de yerden tes- ta- tesarruf. Konuşamıyorum. Yerden tasarruf etmek için bunun içine koydum. Burada ne var? Yüz temizleme, şey, makyaj temizleme suyum. Tabii ki Atomy'nin. Şöyle göstereyim. Çok güzel çıkartıyor bu. Makyaj çantam. Değil ya. Oh. Bunu niye açık koymuşum ki zaten? Benim akıllı kafam. Diş fırçam. Olmazsa olmaz. Yine bir çantam. Bunun içinde de güneş gözlüklerim var. Sanki savaşa gidiyor gibi bütün güneş gözlüklerimi yanıma almışım. Savaşa giderken de güneş gözü almazsın gerçi yanına. Lens suyum. Bakım şeyleri. Bu ne olmuş? Aa, hep dökülmüş. Ağzı açık kalmış. Tırnak güçlendirici. Bu saç spreyi. Bunu biliyorsunuz zaten. Urban Care'ın. Bunu göstereyim size. Süngerim ıslakken bunun içine koyup kapağını kapatmışım. Ve süngerim küflendi. Daha yeni almıştım bunu. O kadar mutsuzum ki yeniden alacağım mecbur. Bakın, aa kapağı açılmış. Umarım dökülmemişsindir. Tüm eşyalarım tabii ki Atomy bunlar. Bunları biliyorsunuz zaten. Instagram'da da paylaşıyorum. Burada da sürekli gösteriyorum size her videomda. Ve Atomy B B kremim. Burada bir adet Elidor'un bu yağı var. Aşırı güzel. Bunu alın yani. Aşırı yumuşacık yapıyor saçları. Tabii ki de bir adet salça. Evde vardı. Ben de çaldım. Çünkü salçam bitti diye hatırlıyordum. Doğru hatırlamışım. Salçam yokmuş. O yüzden evden çaldım. Yine bakım eşyaları. Atomy, yine Atomy, yine Atomy. Burada bir tişört var ama bunun üstüne bir şey dökülmüş. Bilmiyorum. Bunlar şu Watsons indiriminden yetmiş beş T L'ye aldığım toniklerim. Hatta şu sarıyı almak istiyordum. İndirim üstüne gelince çok iyi oldu. Hatta bir şey daha vardı şu. Yıkama şeyi olarak ben Atomy'ninkileri kullanıyorum ama bu da yetmiş beş liraya inmişti. Dedim bunu da alayım, kullanırım yani. Çünkü önceden bunu severek kullanıyordum.
Umarım şuradan iyi çekiyordur. Boşa çekmiyorumdur inşallah. Şu an aç, hiç anlamıyorum ışıktan nasıl çıktığımı.
Ve en önemlisi bu ekonomide evden çalınabilecek en iyi şey.
Yağ. Tabii ki de yağ. Tabii ki de sıvı yağ bu ekonomide. Evden çalınabilecek en iyi şey bu. Bunu çaldım geldim tabii ki. Ee, çayım bitmişti. Onu da çaldım. Evde böyle bir paket vardı. Siyah çay. Bunu çaldım geldim. Ben Karadeniz olduğum için çok çay içiyorum. Yani bunu annem nasıl içeceksin dedi ama ben içerim muhtemelen. Bayağı bir kiloluk çay getirdim çünkü bir sene yeter bu bana. Normalde hazır çorba çok içmem ama böyle yorgun olduğum günlerde dedim belki yaparım. O yüzden iki tane aldım bundan. Bunda ne var? Şey var. Açayım göstereyim. Evde şekerim yoktu. Dedim şekeri de çalayım çalmışken. Burada granül kahve var. Çünkü ben bu benim kahvemi ben Nescafe Blend kullanıyorum. Ama hiçbir yerde bulamıyorum. Hiçbir markette yok. Trendyol'da da aşırı pahalıya satıyorlar. Evde de varmış. Çaldım getirdim.
Siz kapıyı açar mısınız?
Burada kaş açıcı. Törpü almıştım. Şu törpüyü ben önceden kullanıyordum. Tırnağı çok güzel yapıyor. Gerçekten parlatıyor. Güzel temizliyor yani. Böyle kademeleri var. Kademelerine göre tırnağınızın üstünü törpülüyorsunuz. Çok güzel yapıyor. Güneş kremim tabii ki Atomy. Kız rujum mu taşmış hiç söylemiyorsunuz. Aseton. Gerisi kıyafet yani. Çok da bir şey yok. Bir ay sonra abimin düğünü var. Düğüne gideceğim ve düğün zaman zaten bir yere gidemeyeceğim için çok bir yere gidemeyeceğim için çok kıyafet götüremeyeceğim. O yüzden dedim ki bu sefer aa, bir şey dökülmüş bir far ve gömleğimin haline bakın. Sonra abimin düğünü var. Düğüne gideceğim zaten. O yüzden dedim ki bu sefer getirebildiğimi getireyim. Zaten giderken kıyafet götürmem çok, hani düğün zaman düğün telaşı gezemeyeceğim için. O yüzden geri gelirken bir sürü şey getiririm dedim. Böyle fındıktır, yağdır. Neyse annemden çalabilirsem tereyağı getiririm. Ee, mısır unu getirecektim, onu unuttum. Aslında mısır unum var burada ama kavrulmamış mısır unu var. Ee, kavrulmuş mısır unu alacağım. Bir sürü doldururum. Yani bu valizi arasından çoğunu boş götürürüm muhtemelen. O yüzden öyle getiririm dedim. Öyle. Burası böyle. Gerisi kıyafet zaten. Başka hiçbir şey yok burada. Şu önde de şallarım var. Bugün biraz yorgunum. Ama yapsam mı emin değilim. Dolap düzenleme olayı. Ama onu bugün mü yapsam, yarın mı yapsam emin değilim. Çünkü biraz yorgunum yani dinlenmeye ihtiyacım var. Ama ben de şeyim böyle geldiğim zaman her şeyi halledeyim, yerleşeyim kafasında bir insan. Çünkü rahat edemiyorum. Siz de öyle misiniz bilmiyorum ama neden bileceğim zaten. Rahat edeyim kafasında bir insan olduğum için böyle hemen her şeyi yerleştirmek istiyorum. Bilmiyorum, günün akışına göre belki biraz dinlenir, böyle bir şeyler yerim. Sonra e, bir bakmışsınız birlikte kışlıkları çıkartıyoruz. Bayağı kıyafet eleyeceğim bu arada. Şuraya hesabımı bırakıyorum. Instagram dolap hesabım. Instagram'dan satıyorum kıyafetlerimi. Oradan mutlaka takip edin beni. Sürekli ürün yükleyeceğim. Dolabımı çok ciddi anlamda elemeyi düşünüyorum. Çünkü Giymediğim o kadar gereksiz şey var ki oradan satacağım bunları. Mutlaka takip edin hesabımı. O diğer halimden eser yok adeta, biliyorum. Çünkü o gün aşırı kötüydüm. Yani zaten yoldan gelmişim. Yüzüm şiş, gözlerimin altı mosmor falan. Dedim ki böyle biraz dinleneyim. Dün temizlik falan yaptım. Biraz da bir tık da size biraz hainlik etmiş olabilirim. Çünkü dayanamadım ve dolabımı toparladım biraz. Ee, burayı falan biraz boşalttım. Yelekleri falan kaldırdım. Sadece blazerları bıraktım. Çünkü buraya montlarım, kabanlarım falan da gelecek. Onun dışında dolap hesabımdan, yani Instagram'daki hesabımdan ürünlerimi satacağımı söylemiştim. Onlar dün koydum ve inanılmaz bir şekilde on dakikada falan çoğu satıldı. Bugün altı tanesini kargoya verdim. Bir tanesi de e, ödemesini yapınca kargoya vereceğim onu da. Yani yedi tane ürün falan satıldı. O yüzden onları dün paketlerken falan çekemedim. Çünkü çok geçti. E, ürünleri geç yükleyebildim. Satıldı. Ben de bugün kargoya verebilmek için dedim ki dün gece paketleyeyim hemen. E, saçım başım falan açık olduğu için o yüzden çekemedim size. Bir tık hainlik ettim o yüzden. Nereye gideyim, ışık biraz kötü. Şimdiden uyarayım. E, bu dolabımın zaten çok küçük buradaki dolabım. Üst tarafına kazaklarımı falan yerleştirdim. Arka tarafta da varlar. Tabii hepsini daha çıkartmadım kışlıklarımın. Sadece e, kıyafetlerimi ayıklarken elime gelenleri dedim dolaba yerleştireyim. Artık havalar soğudu zaten. Çok ince giyinemiyoruz. Max blazer falan. Blazer trench coat. Şu kısımda da yine yazlıklarım falan var. Şu şallarımın düzelmesi lazım. Alt tarafını hiç görmeyin. Orası çorba gibi şu an. Çünkü düzenlemeye oturacağım. O zaman hep toplayacağım, ayıracağım falan. Şuradakiler hep yazlık, şu gömlekler falan. Bunları ayıracağım. Şallarımı düzenlemem lazım. Burası çok dağıldı. Şunlar falan. Aslında bu şallardan da ayıklayıp bunlardan da satabilirim. Çünkü çoğu aşırı az kullanılmış ya da hiç kullanılmamış bile var içlerinde. Belki onları ayırırım. Bilmiyorum. Şallarıma kıyamıyorum. Çünkü her renkten birer tane falan ayırdım. Geri kalanı anneme götürmüştüm aynı renkleri. Şimdi bunlar da bir ürün gelir falan kombinlemem gerekir, lazım olur. O yüzden bilemiyorum ne yapsam, satsam mı? Çünkü her renge ihtiyaç olabilir yani. Şu kolinin içinde ben neden böyle ön kamerayla çekmeye çalışıyorum? Arka kameraya çevireyim. Şu kolinin içinde dolap kargoları var. Burası biraz dağıldı. Yani sattıklarımın kargoları var. Şu da satıldı. Bunlar daha satılmadı. Biraz dağıldı çünkü dün gece ürünleri alırken falan, ama onlar var sadece burada. Gittim. E, kargoları verdim. Geldim eve. Evde hiçbir şey yapmadım daha. Şu yatağımın haline şöyle ufak bir bakın. Çok kötü halde şu an. <laughs> İşte nevresimimi falan geçireceğim. E, yastığımı yıkamıştım ama böyle yeşil bir iz olmuş. Ne olduğunu anlamadım. Yeniden makineye atacağım onu. Onun dışında bugün yapacak bir şeyim yok. Ekstra size göstereceğim. Bir de mutfağa gidelim. Ev turu istiyorsunuz benden ama evimde hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani şuraları bir toplamam lazım.
Böyle gösteremiyorum çünkü bakın her yerde böyle bir şeyler var. Valiz falan var. Çünkü ev çok küçük ve sığmıyor bakın. Yani öğrenci evi yani. Hani evde düzenli olan yer benim odam. Çünkü odayı tamamen çekim için düşündüğüm için odayı tamamen boşalttım. İstediğim gibi yerleştirdim. Böyle daha basic bir hale getirdim. Yani çok fazla eşya yok içeride. O yüzden böyle dolabımı falan salona attım. Böyle görüyorsunuz burada aynanın kutusu. Öğrenci evinde olunca nereye gideceğinizi bilmediğiniz için her şeyin kutusunu sağlam bırakıyorsunuz mecbur. Yani atamıyorum. Çünkü aynayı mesela bir yere taşıyacak olsam mecbur kutuya koyacağım. Yoksa kırılır falan. O yüzden çok teferruat, çok eşya var evde. Var gibi gözüküyor. Şuradaki koliler falan mesela bunlar lazım olabilir diye atamıyorum o yüzden. Öyle yani. Yani ev turluk çok da bir şey yok. Bana yazıyorsunuz arada ama. Bu arada umarım bu videoyu izlersiniz. Umarım ya da ben bu videoyu atarım. Her videoyu bunu söylüyorum ama. Yani YouTube gerçekten biraz dertleşelim ya. Şu telefonu şöyle koyayım.
YouTube benim gerçekten sinirimi bozuyor. Yani YouTube değil, siz. Neden videomu izlemiyorsunuz? Son videom gerçekten... Son videom gerçekten o kadar güzel bir video ki ama siz o videoyu neden izlemiyorsunuz mesela? Çok güzel bir video aslında. Bu ev vlogu olduğu için kesin bunu izlersiniz bak kesin. Lütfen videolarımı izleyin. Kanalıma abone olun. Ay. Çok moralim bozuluyor siz izlemeyince. Mesela YouTube'a küsmüştüm. Ama sevdiğim bir arkadaşım beni gaza getirdi. Yeniden bu videoyu çektim yani. Düşünün, yoldan yorgun gelmişim. on dört saat yol gelmişim. Ve bu videoyu çektim yani. O sabah nasıl onu yaptım inanın bilmiyorum. Ama gaza gelince ben durdurulamaz bir insanım. Gaza gelmeyeyim yeter ki. Gaza gelmeyeyim, şehri fethederim. Öyle bir insanım.
Neyse, iyi ki gaza gelmişim, iyi ki bu videoyu çekmişim bu arada. Çünkü video çekmeyi aslında özledim. İnanın, inanın, bakın inanın. Ben videolarım izlense haftada bir bile video atarım. Ama böyle yeteri kadar izlenmediği için diyorum ki boşa uğraşıyorum ya. Zaten izlemiyorlar. Hani boşa edit yapıyorum, boşa vaktimi harcıyorum. Mesela ben bunu çekerkenki vaktimi Instagram'a ayırabilirim ya da farklı şeylere ayırabilirim. Ama ben size ayırmayı tercih ediyorum. Mesela valizimi boşaltırken Reels videosu çekecektim. Hani öğrenci evine gelirken falan gibi. Ama ben neyi tercih ettim? YouTube'a video çekmeyi tercih ettim. Sizin için, sizin için o içeriğimden vazgeçtim. Lütfen bu videoyu izleyin o yüzden. Kısaca bu böyle bir videoydu. Yani ufak böyle öğrenci evine dönüş tarzı bir video çekmek istedim. Bu arada tuvaletimi de dün temizledim, misler gibi oldu. Siz bir ev vlogunu hak ettiniz. Bu videoyu eğer izlerseniz bir sonraki vlogumda böyle bütün evin tertemiz halini, böyle düzgün halini size vloglayacağım. Hepsini çekeceğim. Gerçekten bu videoyu izleyin ama, tamam mı? Gerçekten çekeceğim. Söz veriyorum. Bu video gerçekten güzel izlenirse size evin bütün halini detaylı bir şekilde göstereceğim. Bu video bu kadardı. Sadece böyle öğrenci evine dönüş, valizde neler var falan tarzı kısa bir vlog çekmek istedim size. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bunu izlersiniz. Lütfen eski videolarımı da izleyin. Instagram'dan beni takip edin. Dolap hesabım var Instagram'da.
Instagram'da açtım. O hesabı da takip edin. Giymediğim yeni, kullanılmamış ürünlerin hepsini oradan satıyorum. Ki beğendiğiniz bir şeyleri daha uygun alabilirsiniz. Sizleri özlemişim gerçekten. Çok olmadı aslında. Bir ay geçti aradan ama olsun, vlog çekmeyi özlemişim. Lütfen kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ve mutlaka, mutlaka ama mutlaka yorum yapmayı unutmayın.
Yorum yapmak bedava. Abone olmak bedava. Beğenmek de bedava. Basınca kart bilgileriniz istenmiyor gerçekten bakın. Hepsi bedava. Cebinizden gitmeyecek, gönlünüzden gitsin. Lütfen, sizi seviyorum.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.